Aranızda bazı insanlar görüyorum, hala kelime ezberliyorlar. Yani bir türlü bırakamadılar şu huylarını. Ama neden? Yani bir kelimeye bakıp school, okul. Tamam, ben bunu hafızaya attım. Tamam ya, peki ya yarın öbür gün işler daha da karmaşıklaşınca ne olacak? Bütün her şeyi böyle okuyup ben bu buymuş, böyle ezberleyeyim diye devam mı edeceksin? Bu iş böyle gitmez. Emin ol böyle gitmez. O yüzden kelime ezberlemeye son ver. Peki onun yerine ne yapmalıyız? Tamam, kelime ezberlemeyeceğiz. Bakarak bir şeyi bu buymuş demeyeceğiz. Ama kelime nasıl ezberlenir? Yabancı bir dil öğrenirken kelime ezberlemek bizim için genelde zor olur. Çünkü yeni bir şeyi kafamıza sokmamız istenir, beklenir. Ancak bunun kolay yolları vardır. Ve bugün işine yarayacağından emin olduğum birkaç farklı teknikten bahsedeceğim. Videoya başlayalım. Öncelikle benim en çok kullandığım sitelerden biri olan Reverso Context sitesine girmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü bu sitede onlarca farklı dil seçeneği var. Ve sizin karpuz yazdığınızda belki Fransızca'da, İtalyanca'da örnek bir cümle verip yanına Türkçesini de yazabiliyor. Yani bu ne demek? Benim anlamadığım bir kelime var, benim anlamadığım bir sözcük var. Örnek vereyim tekrardan karpuz, watermelon. Ben oraya watermelon yazdığım zaman hedef dilimi de seçiyorum, Fransızca. Karşıma Fransızcası geliyor. Karşıma Rusçası geliyor. Nasıl geliyor? Direkt çevirisi mi geliyor? Hayır. Bunun bağlam içinde kullanılmış bir versiyonu oluyor genelde ki çoğu zaman. Veya herhangi bir replikten alıntı cümleler oluyor. Bunun kullanıldığı orijinal metne erişmek için tıklayınız şeklinde. Ama burada önemli olan nokta zaten onlar değil. Önemli olan nokta bağlam. Bütün sözcükleri bağlamda gösteriyor. Bağlamda gösterdikleri sözcükleri peki unutmuyor muyuz? Hayır. Sen bağlamda nasıl kullanıldığını öğrenmiş oluyorsun. Bir kelime, bir sözcük, bir sıfat. Ben bunu hangi durumda nasıl ifade edebilirim diye görmüş oluyorsun. Canlı bir şekilde görmüş oluyorsun. İşte o yüzden onu unutmuyorsun. Beynin onu kazıyor yani bir şekilde nasıl kullanıldığı ve nerede kullanıldığını sana öğretiyor. Kazıyor beynine. O yüzden burada korkulacak bir şey yok. Yani ben orada farklı cümlelerle yüzleşeceğim. Belki geri kalanını anlamıyorum diyor olabilirsin. Bu hiç önemli değil. Onları da öğrenirsin. İşte önemli olan nokta dediğim gibi bir kelimeyi, bir sıfatı, ismi artık her neyse kullanıldığı yerle, bağlamla beraber öğrenmek. Ve Reverso Context sitesi bunun için biçilmiş kaftan. Bir diğer yöntem ise Anki uygulaması. Anki'yi çoğunuz duymuşsunuzdur ki önceki videolarımda da bahsettim. Anki, sizin ve topluluğun kelime kartları, kelime listeleri oluşturabildiği bir platform. Dil öğrenme platformu. Tabii ki de siz bunu fizikteki formüller için de kullanabilirsiniz. Ama benim bahsedeceğim kısım dil. Oluşturduğunuz flash kartları günlük bir şekilde çalışabilirsiniz. Veya haftalık bir tekrar listesi oluşturursunuz. Ben bu hafta bunları öğrendim diye. Her pazar günü akşam oturduğunuzda çayınızı, kahvenizi alıp tekrarınızı yaparsınız. Kendinize her öğrendiğiniz, her yeni kilidini açtığınız seviye için ayrı bir kelime listesi oluşturabilirsiniz. Örneğin A1 German Vocabulary List.
Almancanın A1 seviyesindeki kelime listesi. Ve buna belirli aralıklarla tekrar koyarsanız o kelimeleri asla unutmazsınız. Tabii ki de önemli bir nokta var. Anlamını yazarken bağlamını da yazmak. Her kelimenin direkt çevirisini, motomot şekilde çevirisini yazmayın. Altına küçük de olsa, bir kısa da olsa bir cümle yazın. Ki böylelikle az önce bahsettiğim duruma düşmeyin. 2 gün sonra bu neydi şeklinde şeylere düşmeyin, yani gerek yok. Neden tekrardan aynı şeyi öğrenesin ki? O yüzden altına kısa da olsa bir cümle yaz ve bunu belirli aralıklarla, belirli periyotlarla tekrar et. Bu şekilde kelimeleri asla unutmazsın. Hatta bulabilirsem şu an ekrana bir şey koyacağım. Yeni bir şey öğrendiğiniz zaman bunu belirli periyotlarla tekrar etmezseniz hafızanızdan zamanla uçuyor. Yanlış hatırlamıyorsam ilk 24 saatte bu %50'si direkt siliniyor diye biliyorum. Hiç tekrar olmazsa. Hiçbir yerde görmezseniz, nasıl kullanacağınızı bilmezseniz 24 saat içinde %50'si gidiyor demek. Ki bu çok yüksek bir oran. Öğrendiğiniz 10 kelimenin 5'i çöp şu an. O yüzden bunlara spaced repetition, yani belirli periyotlarda tekrar etmeniz lazım. Tekrar süreçleri koymanız lazım. Bir diğer metotsa Quizlet. 3-4 yıldır Quizlet'e ara sıra giriyorum. Çok aktif şekilde kullandığım bir site değil kendisi. Yapı itibarıyla Anki'ye çok benziyor. Yine kelime kartlarınızı oluşturabiliyorsunuz. Ancak burada kelime kartından kastımız galiba gerçekten kelime kartı. Yani arkasına uzun uzun cümle yazmıyoruz. En azından benim gördüğüm listelerin çoğunda öyle değil. Fiil arkasına çevirisi, isim arkasına çevirisi şeklinde devam ediyor ve çok da hoşuma giden bir şey değil açıkçası. Yine de sizin için aşağıya 4 farklı dilde kelime kartları bıraktım. İsterseniz onlardan gidip çalışabilirsiniz. Ancak benim tavsiyemse Anki veya Reverso Context sitelerinden bağlamlarını not alıp nasıl kullanıldığını öyle görmeniz. Bir diğer yöntemimiz ise Extensive Reading yapmak. Extensive Reading hakkında bir video çektim kanalda. İzlemek isteyenler direkt videoya gidebilir. Ki şu anda ufak bir şekilde bahsedeceğim yine de. Extensive Reading, keyif alarak, anlayarak okuma yapma anlamına gelebilir. Peki ya nasıl? Yani sıfırdan bir okuma yapıyorum, evet. Ama ben bunun %10'unu 20'sini anlarsam benim için pek bir anlamı kalmaz. Çünkü sürekli çeviriye, sürekli translate'e gezmem gerekir. Ama buna gerek yok. Bunu yapmayacağız. Biz extensive yapacağız. Az önce bahsettiğim intensive'di. Yani yoğun bir şekilde öğrenmeye dayalı. Extensive reading ise bizim %85'ini, 90'ını anladığımız metni okumamız. Bu genelde seviyemizin bir tık üstünde metinler olur ve çoğunu anlarız. 10 kelimeden, belki de 8 kelimeden birisini, ikisini belki anlamayabiliriz. İkisi çok oldu. 10 kelimeden birini, ikisini anlamamış olabiliriz. Ve geri kalan cümlelerse bize artık anlam bütünlüğü, akıcılık sağlayacak. Ama o bilmediğimiz bir iki kelimeyi var ya, hem bağlamda gördük ve anlamadık. Bu çok güzel bir şey çünkü nasıl kullanıldığını, yani doğal halinde gördük o cümleleri.
Hem orada gördük hem de bağlamdan anlam çıkartabildiysek ne mutlu bize. Ancak çıkartamadıysak da hiç problem değil. Tüm sayfayı okuduk, bitirdik. Bugünlük okumamız gerekeni okuduk. Akşamına gidip o kelimenin anlamına bakabiliriz. Çünkü o koca sayfada belki de 10 tane kelime bilmiyorum. Çok iyi bir şey sayfada 10 tane. O yüzden gidip onları öğrenebiliriz. Ve böylelikle bize fayda sağlayan nokta şu oluyor. Ben hem bağlamda gördüm, anlamadığım kelimeyi bağlamda nasıl kullanıldığıyla beraber gördüm. Hem de yeni bir kelime öğrendim. Artık bunu unutmayacağım. Niye unutayım ki? Ben onun nasıl kullanıldığını görerek öğrenmişim zaten. Hani biri bana yanlış bir yönlendirme yapmamış. Direkt bağlamın içinde görmüşüm. O yüzden Extensive Reading'in faydaları gerçekten say say bitmez. Ve bu noktada da kelime öğrenirken Extensive Reading'i kullanabiliriz. Bize sandığımızdan daha çok faydası dokunuyor. Bir diğer yöntemimiz ise şarkı dinlemek. Şarkılarda da kelimeleri bağlam içinde görüyoruz. En azından nasıl kullanıldığını, ünlemse bağırarak veya normal bir tonda okunuyorsa normal bir tonda söylendiğini görüyoruz. Ve yine dediğim gibi öğrenmediğimiz, bilmediğimiz kelimeyi doğal ortamında görüyoruz. Ve artık bize o tanıdık geliyor. Orada kullanıldı, evet. Ben de anlamına baktım. Belki de bağlamdan anladım. Ama ben direkt o kelimeyi bağlamda gördüğüm için unutmayacağım. Artık piece of a heart, kalp parçası gibi bir anlam. Pezzo di cuore. İtalyancadan birebir çeviri yapmaya çalıştım. Pezzo di cuore. Bir parça kalp şeklinde ama ben bunu bağlamda öğrendim, evet. Cuore sözcüğünü belki orada öğrendim. Bir parça kalp. O yüzden ben onu 3-4 yıldır belki de unutmadım. Hala aklımda olma sebebi muhtemelen de bu. Çünkü onu ben bağlamında gördüm. Şarkı sözlerini detaylıca öğrendim. Ne anlama geldiğini okudum, öğrendim, araştırdım. Çeviri yapmadan önce kendimi zorladım bağlamdan çıkartabilir miyim diye. Bir aşk şarkısı olduğu için muhtemelen <laughs> kalptir dedim. Böylelikle öğrendim yani. O yüzden şarkı sözleri de bize gerçekten bu noktada çok yardımcı oluyor. Bunları es geçmeyelim. Kendi seviyemize yakın olan şarkıları dinlersek de daha verimli sonuçlar alabiliriz. Ve son maddemize gelelim. YouTube'dan video izlemek. Ama nasıl videolar? Tamam, normal içerikler de olabilir. Buna katılıyorum. Ama benim burada yoğunlaşacağım şey röportajlar izlemek. Özellikle Easy English kanalı veya İtalyanca, Fransızca öğreniyorsanız da Easy Italian, Easy French kanalları. Bunlardan nasıl faydalanabiliriz? Bu Easy Plus yabancı dil adı olan kanallar çift altyazı koyuyor. Üstünde İngilizce, altında Türkçe gibi düşünün. Veya üstünde Almanca, altta İngilizce. Ve böylelikle ben kendi seviyeme uygun bir video seçtikten sonra altyazıyı %80'ini falan ortalama anlayabiliyorum. Ve geri kalan sözcükleri öğrenirken üstteki Almanca bağlamdan alttaki İngilizce bağlamı kıyaslıyorum. Ve bu kıyaslama sonucundaysa kelimenin hem İngilizcesini öğreniyorum, hem Almancasını öğreniyorum, hem de o kelimeyi kendi doğal ortamında öğreniyorum.
Kelimeyi öğrenmekten daha önemli bir şey nasıl kullanıldığını görmek, nasıl kullanıldığını öğrenmek. İşte o yüzden size videonun başından beri doğal ortam diye söylenip durdum. Kelimeyi öğreniriz, evet. Gidip ezberleyebiliriz. 10 tane kelime ezberlerim. 5 tane de cümle yazarım yanına. Öğrendim, kabul ederim. Çünkü cümlede kullanıldığını gördüm ya. Ama o iş öyle olmuyor işte. Kelimenin doğal ortamında kendisini görmek bir başka. Sınıftaki öğrenciler mesela, öğrenci kelimesi deyince benim aklıma artık hep sınıftaki insan topluluğu gelir. Çünkü ben onu sınıfla beraber öğrendim. Sınıftaki öğrenciler çok küçük örneğin. Artık benim öğrenci deyince aklıma sürekli bir küçük çocuk gelir. Belki ilkokul sınıfında bir küçük çocuk. İşte bu yüzden diyorum kelimeleri bağlamında görmek, kendi ortamlarında görmek en önemlisi, en faydalısı diye. Özetlemek gerekirse benim en çok kullandığım, en faydasını gördüğüm site Reverso Context sitesi. Bütün video anlattığım her şeyin özeti gerçekten o sitenin ta kendisi. Bana hem kelimeyi öğretiyor, hem çevirisini veriyor, hem de yanında bir bağlam veriyor ve bunu kendi dilime de çeviriyor. Bu gerçekten inanılmaz bir şey ki bunun video hali de az önce bahsettiğim Easy English kanalında mevcut. Yine Anki'de kullanabilirsiniz. Topluluğun oluşturduğu çok güzel kelime desteleri var ve siz de kendi kelime destenizi oluşturabilirsiniz. A1, A2, B1 diye artık ne seviyedeyseniz adlandırıp kendinize uygun bir liste oluşturabilirsiniz. Quizlet'e gelirsek çok tercih ettiğim bir uygulama değil. Ara sıra giriyorum ve açıkçası uzun sürede kalmıyorum. Sadece bir göz atıp çıkıyorum. O da belki de ara sıra cümle okumak için değil de sadece gerçekten flashcard çalışmak için. Birazcık üşengeç işi, birazcık tembel işi diyebiliriz. Sadece flashcardlara bakıp çıkmak için kullanabilirsiniz. Şarkılardan yine faydalanabiliriz. Çünkü dediğim gibi kelimelerin kendi ortamlarında kullanıldığı bağlamlarda görüyoruz. Ve son olarak da Easy English, Easy French, German, Italian, Spanish artık ne öğreniyorsanız o tür röportaj kanallarından da faydalanabilirsiniz. Ve anlamadığınız o kelimeleri ama sürekli karşınıza çıkan kilit olan o kelimeleri küçük bir deftere not alabilir, yanına da 2-3 örnek cümle siz yazabilirsiniz. Ki bu da sizin işinize oldukça fazla şekilde yarayacaktır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.